Evet, öne alkışlar. Evet, bir kez daha çok kuvvetli bir alkış rica edeceğim. Evet, sevgili ailemize de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Ben Deniz Piyanist Gökhan Türkmen ve ekip arkadaşlarım. Sizlere misafirlerinizle birlikte iyi eğlenceler, mutlu akşamlar diliyoruz. Bu güzel gecemize güzel bir şarkıyla başlayalım. Buyursunlar. Güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm seni, helallaştım. Öptüm yare, helallaştım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldu gonca güle, Acem şanı ince bele. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Haydi bakayım.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, aman
Eller istiyorum. Nerede yedin paraları? Söyle. Nerede yedin dolarları? Söyle. Nerede yedin euroları? Söyle. Boğazında kalsın. Haydi. Nerede yedin paraları? Söyle.
Nerede yedin dolarları söyle. Nerede yedin
Euroları? Söyle. Boğazında kalsın.
Boğazında.
Kaldır bakayım kolları hep beraber. Eller hazır mı dostlar? Kaldır bakayım. Hadi. Şimdi beraber. Şişeler. Yaşa oluyor. Olacak inşallah.
Ringo ringo şişeler, çamura mı düştün yar bensiz, rakıda mı içtin habersiz, yar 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 yar.
Kocaman adam oldun maşallah. Tütü nazar değmesin inşallah. Kızlar dönsün kınayla halayda. Sen taşısın oturasın.
Hazır mıyız? Şimdi bütün defter.
Sünnetimiz var bu gece.
Hadi ya. Hoppa.
Halayını çekelim bu gece. Oğlumuzun maşallahı var. Hadi kınayı yakalım.
Eller kollar havada. Sünnetimiz var var bu gece.
Halayını çekelim bu gece.
Eller kollar.
Ben yokken rüzgarın eser eser. O da size bir ömür yeter yeter. Arkamdan konuşmayın kız dilliler. Sürelim derinize acı acı biber. Ben yokken rüzgarın eser eser. O da size bir ömür yeter yeter. Arkamdan konuşmayın kız dilliler. Sürelim derinize acı acı biber. Sallayın
Oy, oy.
Haydi fırfırlar. Herkes sussun yeter yeter. Boş verin el alem.
Yaşa.
Sallayın
Oy, oy.
Haydi fırfırlar. Herkes sussun yeter. Boş verin el alem.
Şamama titi miti,
Şamame buge,
mama titi miti, şamama titi miti,
nomam de cüge, şamame de buge,
mama titi miti,
nomam de cüge,
asli khwa agidi, asli khwa agidi.
şamame de buge,
Gözüm görmüyor, görmüyor, gözüm görmüyor. Adalet diyor, görmüyor, gözüm görmüyor.
Makarlı beraber söyleyeceğiz ona göre. Hazır mıyız? Hayat
Tesbih yapmışım sallıyormuş.
Çok güzel ya.
Adını duydukça
Ağlıyormuşum.
Deli diyorlarmış benim halime.
Daha canlı.
Gelmişine geçmişine.
Hadi ya. Durasalı'yı sallıyoruz bu akşam. Eller. Yaşa.
Misafirler, kıymetli konuklar, yavaş yavaş derken artık geldik bu güzel gecenin de sonuna efendim. Bu güzel gecede sevgili sünnet çocukları ve sevgili ailesini yalnız bırakmayan siz değerli misafirlerimize ben Deniz, piyanist Gökhan Türkmen ve ekip arkadaşlarım ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bir başka güzel gecede buluşmak ümidiyle hoşça kalın, Allah'a ısmarladık demeden önce tüm misafirleri ortaya davet ediyorum efendim. Oturan misafir kalmasın. Çok güzel bir gece finali yapacağız. Durasallı'yı sağlayacağız bu akşam. Evet, oturan misafiri görmek istemiyorum lütfen. Haydi bakalım. Bu güzel marşı, 10. yıl marşını birlikte okuyacağız. Hazır mıyız? Evet. Haydi dostlar. Eller nerede bu akşam ya? Kamera fotoğraf hazır. Hazır mıyız? Beraber söyleyeceğiz şimdi. Siz de! Yaraşmaz Türk öndedir. Türk'ün Cumhuriyeti gözümüz siperi. Yaşa! Hazır mıyız? İzmir'in çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Beraber söylüyoruz. Eller. Hazır Beraber okuyacağız.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın Şimdi çok canlı olacak.
güneş orada
Bozulmuş düşmanlar bozulmuş düşmanlar
yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Evet, evet, yavaş yavaş derken artık geldik bu güzel gecenin sonuna. Bu güzel gecemizde sevgili ailemizi ve bizleri yalnız bırakmayan tüm değerli konuklarımıza bir kez daha belirtiyorum. Ben Deniz Piyanist Gökhan Türkmen ve ekip arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu güzel gecede benim buraya gelmeme vesile olan sevgili Osman abime çok kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Evet Osman abicim, bizleri bu güzel insanlarla tanıştırdığın için çok teşekkür ederim efendim. İnşallah bir başka güzel gecede tekrardan sizlerle birlikte olmak isteriz. Hoşçakalın, Allah'a ısmarladık.